Yillar sonra rastladım çocukluk sevgilime. O aşina bakışlar içimi deldi yine. O bakış ki götürür beni yıllarca geri. Hatıramda canlandı ilk aşkımın gülleri. Ah değerli konuklar, bu şarkının sözleri beni yıllar öncesine götürdü. Sizinle ufak bir anımı paylaşmak isterim. Öğretmen olmak üzere Bursa'da eğitimimi görürken aynı yıllarda bu eserin bestekarı Yıldırım Gürses, nur içinde yatsın, Ticaret Lisesi'nde eğitim görüyordu. O yıllardaki okullar arasında gençlerin sosyal hayata hazırlanmaları adına çay partileri düzenlenirdi. Ticaret Lisesi'ne verdiğimiz bir çayda Yıldırım Gürses bizim misafirlerimiz arasındaydı. Ve bilirsiniz öğrenciler arasında marifeti olanlar dökerler. Biz Yıldırım Gürses'in olduğunu bildiğimiz için sahneye davet ettik. Bir şarkı söylediler, söylettiler arkadaşları. Bizim sınıf arkadaşımız Gönül Akkor da bizim adımıza çıktı, aynı sahneyi paylaştı. Ve nereden bilebilirdik ki bugünlere geldiğimizde ben o çocuklukta tanıdığım Yıldırım Gürses'in notalarıyla bu akşam buluşacağımı nereden bilebilirdim ki? Çok duygulandığım bir gecedeki bu şarkıyı hep beraber korodan dinliyoruz. Arkadaşım Gönül Akkor'a rahatsızlığından dolayı geçmiş olsun dileklerimi huzurunuzda iletmek istiyorum. Çok teşekkür ederim.
Efendim, yeni şarkıya geçmeden önce danslarıyla şarkıya eşlik eden Gülsen ve Ünal Bey'e çok teşekkür ediyoruz efendim. Koromuz bu eserden sonra yetmişli yılların sevilen bir eserini seslendirecek. Gözleri aşka gülen taze söğüt dalı. Dinliyoruz.
Doğ benim ömrüme doğ da güneş gibi aşkımı tazele gel. Aşkımı tazele gel.